Özyeğin'de okumak nasıl bir şey biliyor musunuz? Öğlenki dersinize sabah sekizde gelmektir Özyeğin'de okumak ki park yeri bulabilirsiniz arkadaşlar. <sighs> Yeni bir haftaya hoş geldiniz canlarım. Koç burcu mu çıktı?
Koç erkeklerini buradan e, bekliyorum. bir seksen üstü. E, evli olursa tercihim olur. Arabası yoksa yazmasın. Ve aynen sustainability. Ben tam olarak camdan da sustainability gördüm geldim. Bugün ders dinleyemedim bana.
Dört kere mi gittik geldik? İlkinde ben anahtarı unuttum. Otoparka gittik. Anahtarı unuttum. Gittik odadan anahtarı aldık.
Aldım.
Sonra indik aşağı. Sonra ben arabaya park yeri buldum başka. Güzel. Oraya park ettik.
O sayılmıyor. Bir sayılmıyor şimdi.
Sayılmıyor mu?
Üç, üç değil mi?
Üç mü?
Yani orada çok vakit geçirdik aşağıda ama üç sonuçta.
Tamam üç.
Ama beş altı gibi hissettim.
<laughs>
Neyse.
Zoom. Eksik B on iki yüzünden ben de bütün otoparkı iki üç kere gitti geldi.
Canım senle cehenneme giderim.
<laughs> Ya.
Zaten gireceğiz de. Yani Allah gecinden versin tabii.
Canım niye öyle diyorsun? Melek gibi insanlarız. <laughs> Evet, bugünün kısa bir update'ini yapmak istedim. Sabah gelip iki saat boyunca park yeri aradım. Sonra derse girdim. Sonra dersten çıktım, balımla karşılaştım <laughs> koridorda. İkimiz de ayrı ayrı odalarda oturmuşuz. Sonra dedim ki senin burada ne, ne işin var? Sonra ben onun yanına geldim. Sonra e, park, e, otopark bir maceramız oldu. Bir iki üç kere gittik geldik. Şimdi odada otururken e, karşımızdan Tolga Çevik geçti. Bu, bugün de böyle bir gün.
İlginç bir gün.
<laughs> Gerçekten ilginç bir gün.
Kızım bana bunu aldı.
Tadı çok hoş.
Evet, tadı çok.
Ee, kahve dünyasından asla reklam değil. Tadına baktık.
Asla reklam değil.
<laughs> Asla reklam değil.
İzleyenler ben ve sen.
İzle. <laughs> Ee, çok fresh. Hani böyle aşırı şekerli değil. Kan şekeriniz evet ve yoktu.
Yeni yaptılar.
Dediler ki hani dedim yapabiliriz dediler. Çok uzun sürer mi? Hayır, beş altı dakika dedi. Gerçekten beş dakikada yaptılar. Ve dediğim gibi kan şekerini de çok yükseltmeyecek. İçinde ne var balım, say bize.
İçinde kereviz sapı var, yeşil elma var, limon var. Bir de salatalık var.
İnanılmaz hoş bir şey.
Hem detoks suyu hem cilde çok iyi geliyormuş. Bak cildim ne kadar parlıyor şu an.
İç anında işe yaradı. <laughs>
<laughs>
Slay.
Hiçbir şey yok. Bir anda. Ay gibi. Baksana şunu. <laughs> Bakın içer içmez daha yarısına geldim. Bir anda etkisini gördüm gördüğünüz gibi.
Glow up etkili.
Ay, inanılmaz. E, tadı gerçekten çok lezzetli bu arada ve tüm e, malzemeler çok fresh'ti, gördük.
Evet, gözümüzün önünde yaptılar gerçekten.
İyi bir kereviz sapı kullanıyorlar. Bu şey Makro'da satılan ve fahiş fiyatı satılıyor bu arada o.
Hı hı. Evet, evet. Evet.
E, çok okey, beğendim ben.
Biz az önceki odamızdan dersimizin başladığını düşünerek çıktık. Ve <laughs> üç haftadır gittiğimiz dersin e, bir saat daha geç başladığını da unuttuk. Şu an şu şekil odasız kaldık.
Unuttuk diyor sürekli olarak ama benim sayemde oldu aslında bu.
Teşekkürler Özge. Hayır, öyle bir şey yok.
Ya benim yüzümden oldu. Sayemde denmez aslında. Ya suçlu olan bir insana <laughs> böyle denir.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Hata tamamen benim. Onu bir anda kaldırırım. Hadi Candan'a gidelim dedim. <laughs> Nereye gidiyorsun?
Hayır ama şöyle, ben de Candan var sanmıştım sonuç olarak.
Talks about women's double consciousness. This is again double because there are two ways. In confessions also.
Asla şikayet etmiyorum. Arabası ve üniversitede kendi evi olan bir kız olarak gerçekten çok minnettarım. Ama bazı günler böyle çok yoğun geçen, çok <sighs> yorulduğum günlerde eve böyle girdiğimde annemi çok özlüyorum. Yani ne olur bir tas yemek. Yani bir, bir de gastronomi öğrencisi olarak herkesin şey düşüncesi çok e, komik. O ne yemekler yapıyorsunuzdur şimdi. Ya eve gidip büyük ihtimalle peynir ekmek falan yiyeceğim. Ekmek de yemiyorum. Akşama ne yapsam ya? Neyse, uzun lafın kısası eve geldim. E, yemek yapmam lazım. Yemek yapmak için ilk önce tabii bir şeyler sipariş etmem lazım. Çünkü gerçekten markete gidip bir şey almayı çok severim ama hiç gücüm yok. Ee, bir de ders çalışmam lazım. Bir de Selin'in doğum günü hediyesi için e, yapmam gereken bazı şeyler var. Ya şu an Allah'tan gözükmüyor. Bugün e, otoparka gittik geldik dedim ya. Arabada Selin'in hediyesini yapmak için aldığım şeyler var. Ve elim ayağıma dolaştı. Selin'e şey falan diyorum. E, balım sen gelme, uzakta dur, bak burası toz içinde. Dünyanın en saçma şeyi yani. O gelene kadar böyle eşyalara ceketimi attım falan görmesin diye. Umarım görmemiştir ya. Umarım görmemişsindir benim kuzum. Umarım saklayabilmişimdir. <laughs> Ay, iyi ki bir sürpriz yapacağım. Üf, ne dediğimi artık bilmem. O kadar yoruldum ki. Neyse gideyim bir şey yiyeyim. Kafam çalışmıyor artık.
Alkolsüz şampanya veriyorlar galiba.
Alkolsüz şampanya. Aa, çok tatlı gözüküyor.
Hayır, Nisa diye.
Şaka mı? Balım buraya gel.
<laughs>
<laughs>
İnsanlar bakıyor.
Baktım ya. Ne oldu?
Ha gel canım, şöyle bakalım biraz.
Kuzum.
Çok hızlı konuşmak istemiyorum.
Ne yazıyor?
Balım biz de içelim.
Her şeyi bırakma içimdeki seni. Genç Fenerbahçeliler nerede? Biz buradan bir şey içemeyiz.
Ben Beşiktaşlıyım.
<laughs> Seni parçalarım. <laughs> Sen takım tutmuyordun.
Ha özür dilerim, doğru, takım tutmuyorum.
<laughs> Fenerbahçe yoksa.
Eyüp Spor.
<laughs> Fenerbahçeliysen boş ver balım, hiç tutma, boş ver.
<laughs> Yok balım, ne tutacağım? Sen ne diyorsan o benim için.
<laughs> Ay canım. Hı.
Ben
Badem yok hala ya. Nerede acaba? Kuzum.
Kaç dediler bize?
Araba sürme şeyini, tatminini burada yaşamak istiyor. <laughs> Kızımın ehliyeti burada işe yarayacak. Kızım, mutlu musun?
Herkese merhaba, çok mutluyum.
<laughs>
Çok kafam dağınıktı bugün ama şu an bu çok iyi geldi.
Özü kuzin sağ olsun.
Özü Kuzey sağ olsun. Bir sürü herhalde e, köfte var çünkü o kadar insan var.
Evet. Çok güzel hazırlık yapılmış. Çok kalabalığa yani hamburger dağıtıldı.
Ama çok teşekkürler. İyi ki gastronomi. Viva la gastronomi. <laughs> Sizi çok öpüyorum.
Merhaba. Ay ben YouTube çekiyor sandım ya onu.
Şu an YouTube çekiyor işte bir an. Yeni başladı.
Kızım aşığız aşık. <laughs>
Seni seviyorum.
Abi gece aşırı romantik oluyor, olmuyor mu ya?
Çok güzel ya.
Çok seviyorum burayı.
Aklıma şu alakarttan milleti kestiğimiz zaman geldi. Millet diyeceğim sadece, maalesef söyleyemiyorum. Ama şu kız <laughs> kameranın arkasındaki beni şurada az dondurmadı. Bir de ben o gün mal gibi ince giyinmiştim.
Kızım. Ve sesini de çıkarmıyor. Duralım duralım diyor.
Gerekirse hipotermi geçiririm.
Benim canımın en içi.
Benim kuzum manzarasını izlesin yeter ki.
<laughs> İyi ki varsın, iyi ki.
Canım benim, sen de iyi ki varsın.
Peki bizim bir tepsiyi dikey olarak paylaşmamız, yemin ederim var ya. Lokalin yemekleri.
Ellerine sağlık.
Bizim favori mekan. Bugün okulda çok bir işim yoktu. Bir dersim falan vardı. Ondan çıkıp Selin'e bir şeyler atıştırdık. Şimdi de eve gelip hazırlandım, çantamı aldım. Şimdi çok uzun zamandır görmediğim birini görmeye gidiyorum. O yüzden çok heyecanlıyım. Teşekkürler.
Afiyet olsun, yine bekleriz.
Kolay gelsin.
Sağ olun, ayağınıza sağlık.
Şunu da çekeyim.
Özyeğin'de okuyup çevresinde oturan çoğu kişi bilir ki burada bir tane Seha Pastanesi var ve ben ürünlerini çok beğeniyorum. Çoğu kişinin de beğendiğini de biliyorum. Özellikle bir gastronomi öğrencilerinin çoğunun beğendiğini biliyorum. Ee, şimdi Büşra'ya giderken buradan bir şeyler aldım. Ee, yeni evi çünkü. Elim boş gitmek istemedim ve ben yemesem de <laughs> ya e, o kadar çok böyle o kadar hızlı planladık ki bu buluşmayı. Hani beni resmen dün aradı, dün akşamüstü gel dedi. Ben bugün bütün gün işte okuldaydım, çıktım ve şu an ona gidiyorum. Onda kalacağım. Ee, öyle çok özledim onu. Benim kuzumun YouTube şeylerine bakar mısın? Aşk olumlama. Ah canımın içi. Harikasın ya. Arkadaşım her zaman aşkı olumlu. İşte böylesin, harikasın.
Böyle sahipleneceksin.
İşte nasıl bir şöyle zorlayacaksın abi. Bayağı izliyor. Ya, ya gözlerine bak ya.
Bize otuz beş bin lira gibi bir avantaj sağladı. Tarlanın tamamını ilaçlamak yerine. Bir de her şeyden daha önemlisi ihtiyaç olmayan bir tarlayı ilaçlamanın aslında toprağa
Bunun yanında üretim tesislerimizi ve dağıtım merkezlerimizi üreticiye en yakın.
Merhaba.
Merhaba.
Kreşe dedim ki benim çileğe alerjim var. O yüzden full ananas verdiler. Çünkü ben bir kere sadece ananas istediğim zaman bana vermemişlerdi. Ben dedim ki çileğe alerjim var.
Ki var.
Ki yok.
Geçen iyi ki bir e, soğuk sıkım e, suyunu övdük kahve dünyasındaki iki numarayı. O günden beri bir daha bulamadık.
Maalesef.
Maalesef. Şimdi aldık yani.
Bu arada varsa al- alalım direkt.
Bir tane bile olsa bir tane alıp bölüşürüz yani.
Tabii abi bak öyle bir özlem duyuyorum o soğuk suyu.
Hadi bakalım. Tabii ki yokmuş.
Yokmuş.
Yokmuş. Biliyordum zaten de bir şansımı denemek istedim.
Kuzum sen de ananas yiyeceğim burada bak. İki tane aldım.
Evet, ufak bir update hemen geçelim. Ee, şöyle, biz okuldan çıktık. Çünkü akşama mutfak dersimiz var ve çok uzun bir aralığımız var. Hem kuzuma e, bir yemek bir şeyler alalım dedik. Benim evin hemen altında çok güzel bir makarnacı var.
Evrenin en iyi makarnacısı gerçekten.
Gerçekten çok iyi. Ben de evden birkaç eşyamı aldım. Şimdi her şeyi topladık. Ee, okula dönüyoruz. Okulda mutfak dersimiz var. Ona da zaten bir saat falan mı var? Öyle bir şey var. Gelin kuzum.
Gerildim.
Makarnadan mutlu musun?
Aşırı mutluyum gerçekten.
Gerçekten.
Mamma Mia <laughs> benim gerçekten bu hayattaki en sevdiğim yer. Ellerine sağlık şimdiden ve çok güzel kokuyor ve kuzumun bir an önce kapayıp gitmesini bekliyorum.
Kesinlikle yani. <laughs> Umarım.
İnşallah canım.
Kuzum.
Az önce ilk defa kustum. Ee, bir şey yedikten sonra ee, rahatsız etti. Aslında hep de yediğim bir şeydi. Fırında patates yedim. Gayet yumuşaktı. Ama kustum. Bu da Türk midenin bir e, şeyi, süreci. O yüzden çok takmıyorum. <laughs> Benim kusum çekiyor benim. Öyle kustum ama mutfağa yine de giriyoruz. Ya bence bir şey değil mi? Ben çok büyük yol kat ettim. Geçen sırf başı ağrı, ağrıyor diye mutfağa girmeyen kızdan kusup mutfağa giren kıza gerçekten helal, vallahi helal olsun. Kendime gurur duydum şu an.
Ah ah geçen sene bugün dönebileydim.
Ne güzeldi.
Gerçi çok da güzel ama değil.
Değil.
Biz sadece geçmişi çok romantize ediyoruz.
Hani kesinlikle geçen dönem bu zamanlarda mutfaktan girip demoya, demodan mutfağa, hani böyle çok kötüydü. Evet. Mutfaktan çıktık. <laughs> Çok güzel geçti. Gerçekten e, zaten çalıştığımız ekip de çok güzel. Olduğumuz şubedeki insanlar da çok tatlı hepsi.
İnanılmaz sevdik onları gerçekten. İlk defa.
E, bugün Osmanlı mutfağından çeşidiye yaptık.
Kişi diye.
Kendisi bir etli yahni, aynı zamanda içinde kuru meyveler bulunuyor. E, normal meyve de bulunuyor. Meyveli bir etli yahni yani. Bir de safranlı bir pilav yaptık.
Dane-i soru. <laughs>
<laughs> Gerçekten mi?
Evet.
Daneyi sorup ve... <laughs> Ne? Bir daha söyle.
Dane-i soru yok. Çok güzel söyledim.
Gerçekten mi?
Evet evet.
Daneyi sorup. <laughs> Bunları yaptık. Bir de onun yanında hemen Selin'cim başka ne yaptık?
Mastabe.
Mastabe yaptık. Kendisi yoğurtlu, sarımsaklı, içinde e, pazı bulunan e, şey bir meze, yoğurtlu bir meze gibi.
Pazı.
Ve evet, ucundan yoğurdunu yedim ben <laughs> sadece ama.
Güzeldi. Hı hı.
E, bir de ne yaptık?
Limonlu şerbet.
Limonlu şerbet. Aa, evet.
<laughs>
Ben bir kaşık bu arada senin şerbetin tadına baktım. Dayanamadım.
Limonlu.
Lim- limonata. Bana sorarsan.
Aynen limonata.
Limonata yani bana.
Tabii canım, limonata gibi yaptım zaten.
Çok güzeldi. Balımın şerbetinin tadına baktım ben. Ee, öyle. Mutfaktan çıktık. Lütfen devam. Bir, o şeyini merak ettim, ne anlatacak.
Şükür yok yok bitti diye çok mutluyuz.
Ha. Evet.
Bugün keyfimiz yerinde. Kuzum bugün gerçekten çok fazla şey atlattı ama bakın hala şu an sağ salim burada çok şükür.
Ama işte mutfak gerçekten böyle burada. Sırf devamsızlık yapmamak için. Çünkü bir devam, bunda çok az devamsızlık hakkımız var. Atıyorum o mutfaktan bir mi iki mi?
Aa bir olabilir, on tane var ya.
on tane olduğu için sadece bir kere devamsızlık yapabilirsiniz.
Bu doğru bilgi olmayabilir ama.
Yani emin değilim ama gerçekten çok az ve ben onu böyle kullanacaksam eğer, kullanmamayı planlıyorum olabildiğince. Kullanacaksam gerçekten böyle acil bir duruma kullanmak istiyorum. O yüzden kusmama rağmen girdim o mutfağa, toparladım.
Aşırı güçlü bir insan gerçekten.
Canım sen olmasan çocuk gibi tuvalete gidiyorum, Selin'e yazıyorum. Lütfen tuvalete gelir misin?
Düzgün yazmamasından ciddi bir sorun olduğunu anladım. Sonra ben de hemen gittim.
Canım her zaman.
Ama kuzuma maşallah var.
Love was the key to open my eyes.
Open my eyes.
<laughs> Öyle. Bir hafta genellikle böyle geçiyor. Biz ona buna gülüyoruz. Ona buna dediğim yine büyük ihtimalle kendimize gülüyoruz. <laughs> Başka bir şey.
Aa, haftanın sonu bugün.
Bugün haftanın sonu. O yüzden e, istediğini söyleyebilirsin balım.
Evet.
Nasıl geçti bu haftan sence?
Güzel geçti. Bu hafta geçen hafta göre kesinlikle daha güzeldi.
Evet.
Daha fazla şey yaşadık sanki.
Daha fazla şey yaşadık. Evet.
Eğlendik de.
Evet, bu arada bu vlog olayıyla falan aşırı eğlendim ben. Bilmiyorum. <laughs> Senin nasıl eğlendim ama.
Ben de çok eğlendim balım.
Ee, böyle geçiyor haftalarımız. Biz genellikle şu an saat on buçuk.
On buçuk.
Tabii tam on buçuk.
Tam.
Ee, yani biz çıkalı oldu biraz.
Saat gibi.
Yarım saat kadar olmuştur.
Olmuştur.
Tabii. Biz böyle bir dinlenmeyi, takılmayı seviyoruz. Ama öyle okulda olabildiğince vakit geçirmeye çalışıyoruz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir.
Ben
Ee, videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Ee, yorumlarınız varsa da aşağıda bekliyorum. Yani ben bir sıkılana kadar bu seriyi bir devam ettiririm gibi geliyor bana ama bakalım.
en sevdiğim YouTuber gerçekten.
Öyle. <laughs> Öyle. Kendinize çok iyi bakın. Öptük.